Bugün sizlere Android bir tablete nasıl hard reset atılır, yani format atılır, sıfırlanır ondan bahsedeceğim. Evet, bakın burada tuşlarımız bulunuyor. Ses kısma ve yükseltme ve tuş kilidi. Evet, bakın burada tuş kilidine ve ses yükseltme seçe-, seçeneğine basıyoruz. Aynı anda bu ekran geliyor. Tabi tabletimiz kapalı durumdayken ikisine birden bastığımız zaman bu ekrana geliyoruz. Bu ekranda bakın hemen size şöyle göstereyim. Evet, ikisini aynı anda bastım ve aşağı yukarı yapabilmemiz için de ses kısma ve yükseltme dediğim gibi o seçenekten yapabiliyoruz o tuşa basarak. Evet, burada Wipe Data seçeneğine tıkladım. Evet, tuş olarak da tıklamak için de sağ taraftaki kilit tuşundan yapabiliyoruz. Burada bakın Yes seçeneğini aşağıya doğru çekerek geldim. Tekrar OK dediğim zaman bakın şu an için tabletimizi yeniden kurulumu yapıyor. Tabi bunu neden yapmanız gerekebilir? Belki tuş kilidinizi unutmuş olabilirsiniz. Desen vermişsinizdir tabletinize. Deseni unutmuş olabilirsiniz veya tabletinizde bir sorun vardır, açılmıyordur. Bu sebeple olabilir. Evet, bakın reboot seçeneğine de OK dedim. Tabletimiz şu an kendini resetliyor. Şu an için kurulum yapıyor tabletimiz. Bu işlem biraz zaman alabiliyor ama maksimum beş dakika içerisinde tabletinizi ilk aldığınız gibi sıfırlayabilirsiniz. Tabii içinde datalarınız varsa önce onları yedeklemeniz gerekir. Çünkü bütün datalarınız gidecektir. Evet, bakın şu an için kurulumu yapıyor. Evet, şu an için bakın başlat seçeneğimiz geldi. Burada ileri ileri diyerek tabletimizi kurabiliriz.